Bendeki sen, yağmalanmış bu kalp nasıl anlatır bendeki seni? Mecnun misali sen değdi zülüflerime, kıvrım kıvrım bağlamış hüda bendeki seni. Gönül bağımın sayfalarını açsan denden, sensizce yanar sendeki ben. Bir mahzun denizdir bu gönül, dalgalanır içindeki beyaz ateş, vurur sahilindeki sendeki bene. Nasıl anlatırım bendeki seni? Olmayınca sen kalbimdeki patikalara yayılır, hasret servilerine. Olmayınca sen, ayım karanlık, bu gönül mahzun, dağımdaki vadilerden kopar fırtınalar. Sessizce bendeki sene, sen olmayınca bahçemdeki bülbüller inler sessizce. Boyun büker sendeki ben, olmayınca sen, ateşle dost oldum gizlice. Issız gecelerdeki sendeki ben, bir anlatabilsem sendeki beni, anlar yanmış bülbüllerin külleri, anlar yağmuru bekleyen çatlamış toprak sendeki beni. Olunca sen yanımda, mevsimler, güller, geceler beyaz, alemde renkler bir başka beyaz. Ey ruhumu sonsuzluk dairesine alan, rüyalarımda sonsuz ufuklara götüren, her dem sevda pınarlarından yüreğime akan gönül hanemin hanesi, nurumun nuru nuranı bendeki sen, çığlığımın atar damarında bendeki sen, sendeki benim, sendeki benim.